Bu videonun yapılması gerekiyordu gerçekten.
Evet, çok kafa karıştıran konu. Bunu bir aydınlığa çıkarmaya çalışacağız.
Parabellum Luger arasındaki farkları anlatacağız. Poligun Atış Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şevki Aslaner. Bugün Özgün Hocam'la beraber Parabellum Luger ile arasındaki farkları anlatacağız.
Yine şunu yapana kadar fizik, kimya bilgilerimizi tekrar tekrar pekiştirdik. Videodan önce de bayağı bir çalıştık, rakamlar falan var elimizde. Ve çok kafa karıştıran veriler elde ettik.
Evet, evet.
Şimdi bunları anlattığımızda siz de nasıl olur gibi cümleler kuracaksınız.
Kesinlikle.
Biz dedik.
Yorumlarınızı merak ediyoruz. Parabellum fişek ile Luger arasındaki farkları yorum olarak da yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Bu kanal bilgi paylaşımı için sizlere video çekiyoruz. Bir etkileşim için yorumunuzu alırız.
Alırız.
Evet Özgün Hocam, 9-19 nedir?
Tarihi 1940'lardaki Almanya'ya dayanıyor ve kullanılan ilk 9 mm silah Almanların mühendislik harikası olan Luger'di.
P08, Parabellum, Luger. Aslında birçok ismi var.
Parabellum, Luger, P08 daha yaygın bizde.
Evet.
İlk 9 mm bu silahta kullanıldıktan sonra tabii o savaş sırasında Almanya Amerika'yla da karşı karşıyaydı.
Evet.
Birbirlerinin mühimmatlarını her savaşta ülkeler gördüğünden Amerika bunu biz de yapalım dedi.
Doğru. Burada da 9-19'un aslında bugünlere gelmesindeki en büyük sebep oldu diyebiliriz.
Evet.
Şimdi burada ilk önce şöyle bir şey var. Parabellum fişek var, Luger fişek var. İnsanlar çoğu zaman Luger fişeğin daha az teptiğini, daha az şahlandığını ve daha rahat atış yapabildiğinize inanıyor.
Evet.
Bu psikolojik mi?
Psikolojik değil aslında, fizik zaten hissettiriyor atış yaparken, ama bu mesela grain meselesi nedir? En çok kafa karıştıran bu.
Evet.
Barut miktarı diyen var, çekirdek ağırlığı diyen var. İnternette de biz araştırdık bu konuyu yapmadan önce. Baktık yok, yapılmamış.
Evet.
Şimdi sizle beraber elimizde iki çeşit Parabellum ve bir çeşit Luger olan 3 marka fişeğimiz var. Bunları barut ve çekirdeklerini tartarak burada testini yapacağız. Aynı verileri zaten biz daha önce aldık. Videodan önce yaptık bunu. Şimdi sizin için de tekrardan bir fişekleri açıp barut ve çekirdek ağırlıklarını ölçeceğiz şimdi bunu.
Şimdi şöyle bir konu var. Biliyorsunuz fişek markaları arasında <clears throat> ciddi bir fark var.
Evet.
Tamam, standarda uygun diyoruz. Ağırlıkları falan aynı çıkacağını düşünüyoruz. Ama aslında çok çok azlık farklar olabilir. Hatta bu standartlar sadece 9-19 fişeklerde değil, 5.56, 45, son zamanlarda 12.7 dediğimiz keskin nişancı fişek kalibrelerinde farklar olabiliyor. Bunları engellemek için keskin nişancılar hatta çoğu filmde kendi fişeklerini doldururlar. Bunun sebebi ise tamamıyla fişek standardını oturtmaktır. Çünkü fişeğin içerisindeki barut az olduğu için FPS dediğimiz namlu çıkış hızı arasında bir fark oluyor ve bu fark yaklaşık 1 kilometrede veya 800 metrede, hatta Mesafeler 500 metre de diyebiliriz.
Fark var.
Mesafe uzaklaştıkça maalesef hedefi vurma sıkıntısı da olabiliyor.
Ben nişancılık zamanındayken standart fabrikasyon fişekler kullanırdık.
Evet.
Mesela 1000 metre atış yapacağım zaman hani biz zaten bir tripodla yapıyoruz. Hani silahın kıpırdaması yine oluyor ama yerleştirdiğimiz zaman tekrar teki 1000 metreye, diğeri 980 civarına düşüyordu.
Evet.
O da bu standartın birbirleri tutmaması. Eğer ben o fişekleri kendim doldurmuş olsaydım hepsi tam nokta atışı istediğimiz yere giderdi.
Şimdi standartlara baktığımız zaman CIP var. Bu Avrupa standardıdır.
Evet.
SAAMI dediğimiz ise Amerikan standardıdır. Aslında Türkiye'de de CIP kullanılıyor.
CIP geçerli.
Avrupa standardı olarak kullanılıyor diyebiliriz. CIP'de bir değerler var.
Evet.
Bu değerler bar olarak ölçülüyor. Şeyden okuyacağım, kusura bakmayın. Luger'de maksimum 2350 bar bir basıncımız var.
Oluşuyor.
Parabellum'da ise 2850 bar basıncımız maksimum bu. Bu arada maksimumdur.
Maksimum.
Bir bar standardımız var.
Mesela o ölçülerde mesela büyük ihtimal ya barutu ya da fişeği şu kutu içinde tam oturmuş fişekten alınan veridir. En yüksek.
Evet. Evet.
Belki birincisinde 2350 barı alındı ama belki 50. fişekte 2200 civarı alındı belki de.
Kesinlikle doğru. Bu standartlarında genel olarak baktığımız zaman ilk başta 9.19'da çıktı. Klasik bildiğimiz fişekler aslında 5.56'da çıktı, 7.62'de çıktı ve 12.7'de çıktı diyebiliriz. Yani aslında NATO standardı bu kalibreler arasında yapılmaktadır ilk başta. Sonra devamı gelmiştir. O zaman diğer fişeklere direkt biz kendi deneyimizi yapalım. İlk başta yapacağımız şey çekirdeği ölçmek, içindeki barutu ölçmek, bir de fişeğin kendi ağırlığını ölçeceğiz.
Evet.
Bakalım arasındaki farklar neler olacak.
Şu an burada 3 ayrı markadan, yani tek fişekte bu veriyi doğru alamayız. Üçer tane ben burada hazırladım. Daha sökebilmek için daha önceden söktüm bunları. Hatta şöyle söyleyeyim, aralarından şu arkadaşı çekirdeğini sökmek çok zorladı beni.
Evet.
Şu ikisi çok kolay sökebildim. Yani standart bir türlü tam oturamıyor gibi görünüyor. Şimdi A markası diyelim. Çekirdeğini çıkarıyorum. Şimdi ilk önce bunun çekirdek ağırlığına bakacağız. Hassas terazimiz var burada. Devreye sokalım. İlk A markası diyelim. A markası çekirdek ağırlığı. Bu arada istersen şöyle yapalım. A markasının tüm ağırlığını ölçelim bir.
Tamam.
A markası dedik. Bütün ağırlığı 12.62 gram. Bu arada grain tahıl ölçü biriminden geliyor. Bilgi olarak söyleyelim.
Bu arada bu bilgilerin çoğunda Canik'ten İsmail Hoca sağ olsun bize çok yardım etti.
Çok.
Ona da çok teşekkür etmek isteriz.
Şimdi A markasının çekirdek ağırlığı. A markasının çekirdek ağırlığı 8.03.
Şimdi bu arada barut tipleri de çok etkili. Onu da anlatacağız şimdi.
Evet, barut farkı da çok önemli.
Ne kadarı yanıyor, ne kadarı yanmıyor. Mesela şöyle diyeyim, 100 tane varsa içinde 100 tanecik. Bazı markada bunun 95'i yanıyor. Bazısında 60'ı falan yanıyor. Çünkü alan burada kullandığımız için görüyoruz.
Evet.
Alandaki ekstra saçılan barutu görebiliyoruz burada.
Ayrıca taneciklerin de tasarımı var bu arada.
Evet. 7 taneli olduğu zaman şöyle diyelim. Aradaki çok hava boşluğu olduğu için kapsüldeki patlamanın oluşturduğu alev en öndekine yetişene kadar zaten fişek çekirdeği atmış oluyor.
Evet.
Ve öndeki barutlar saçılıyor.
Doğru.
Bu da basıncı ve FPS'i düşürür, etki eder. Luger markasında. Bu az tepme dediğimiz şey bu basıncın az olmasından da olabilir. Şimdi A markasının terazisi sıfırladım.
Sıfırlayalım.
A markasının barut miktarını ölçeceğiz.
Tamam.
Biz gram olarak ölçeceğiz bunu. A markasının barut miktarı 0.31 gram.
Tamam.
Şimdi tek bir ürünle bu veriyi doğrulayamayız. Şimdi ikinci bir tane daha açacağım.
Evet.
Yine seçiyorum. Evet, A markası. Çekirdeğini çıkardım.
Ayrıca bu yaptığımız hareketleri evde denemeyin arkadaşlar.
Sakın, asla.
Sakın. Ne olur ne olmaz. Hani bir şey olacağından değil de yapmayın.
Şu an bizim burada yangın tüpümüz falan her şeyimiz hazır.
Tabii ki de. Aynen.
<laughs> Şimdi A markasının çekirdek ağırlığı ikinci fişekten. Aynı A markasının ikinci fişeğinde bu defa çekirdek ağırlığımız 8.06 çıktı. Bir önceki 8.03'tü.
0.3'tü.
Şimdi yine teraziyi sıfırlıyorum.
Tabii burada terazinin de bir hata payı olacaktır elbet. Onu da ekleyelim.
Şimdi yine A markası ikinci fişeğinin barutunu döküyorum. A markasının ikinci fişekte barut 0.32 çıktı bu defa. Çok çok bir fark yok gibi.
0.32. Tüm ağırlığı.
Şimdi rastgele yine A markasından tabladan ortalardan bir yerden bir tane çekeceğim. Tüm ağırlığını ölçeceğiz.
Tüm ağırlığı.
İkinci fişekte de tüm ağırlık 12.52 çıktı. Şimdi buna bir bakalım. İlk fişekle aralarında
Şimdi A fişeğine bakıyoruz. Tablo olarak zaten yönetmenimiz Burak şey yapacak, koyacak.
ekrana koyacağız.
Birinci A fişeğinde çekirdek ağırlığımız 8.03 gram, barut ağırlığımız 0.31 gram, tüm ağırlığı ise 12.62 gram. İkinci denememizde ise çekirdek 8.06 gram, barut 0.32 gram ve tüm ağırlığı ise 12.52 gram olarak gözüküyor. Aslında çok bir fark yok. İki çekirdek aynı marka çekirdekler arasında.
Ve bu kutusunda 124 grain yazan bir fişek.
Evet, evet.
Şimdi ikinci B markamız diyelim. Şimdi bunun içini açacağız. Ha, bu arada önce tüm ağırlığını, <laughs> pardon unuttuk.
Tabii.
Önce tüm ağırlığı, bütün ağırlığı teraziyi sıfırlayalım.
Aynen. Tüm ağırlığı.
Bu arada hakikaten nefesi bile ölçüyor. Nefesimizi tutarak <laughs> tartıyoruz bunu.
Luger.
B markasının tüm ağırlığı 10.079 çıktı. Şimdi hemen sökelim.
Bu arada hakikaten bunu sökmek zor. Bu sert. <laughs> Bayağı sert. Önceden sökmüş olmama rağmen.
Çekirdek.
Çekirdek. B markası birinci fişek çekirdek ağırlığı. B markası birinci fişek çekirdek ağırlığı 7.48 gram.
7.48 gram. Evet. Barut
Terazi sıfırlandı. Barutu döküyorum. B markası ilk fişek barut ağırlığı bu Luger olan 0.31 1 gram.
0.31. Şimdi değerleri gördük. Ben buna inanmıyorum.
Evet.
Bir ikinci testi yapalım yine B fişeğinde, yani Luger dediğimiz fişekte ikinci testi yapalım. Bakın bunda değerler ne çıkacak.
Hemen B markasından zaten üçer tane hazırlamıştık bunlardan.
Evet.
Bu arada sökmeden bir bununla bir tüm ağırlığına bakalım.
Tamam. Tüm ağırlığı ikinci.
Teraziyi açayım. Kapandı.
Parabellum ile Luger'in barut farkı aynı çıktı.
Aslında burada hani Luger parabellum olayın barutla alakalı olmadığı birazcık teoride kanıtlanmış oldu.
İlginç. Kanıtlanmış gibi oldu.
Hemen tüm ağırlığına bakalım. B markası ikinci fişekte tüm ağırlık 11.82 gram.
11.82 gram.
Hemen.
İlk ölçtüğümüzde 11.79'du.
Evet.
11.82 çıktı. Çok az fark var.
Yani bu fark pek etki edecek bir fark değil gibi duruyor. Çekirdeği söktüm. Terazi sıfırlı. B markası ikinci fişek Luger fişeğin çekirdek ağırlığı.
Luger
B marka Luger fişek çekirdek ağırlığı 7.41 gram.
7.41 gram.
Şimdi baruta geldi sıra.
İlk test ettiğimizde 7.48'di. Şimdi 7.41 oldu. Yine bir fark yok. Çok fazla fark yok.
Hani bunlar artık biraz taneciye giriyor.
Tabii taneci.
Taneciye.
Fabrikasyon şeylerde böyle bir şey olabilir yani.
Teraziyi sıfırlıyorum. B marka Luger fişeğin barut ağırlığı 0.30 gram.
0.30 gram.
0.01'lik bir fark var. Şimdi yaygın kanaatte Luger parabellum arası dediğimiz gibi hep barut miktarıyla alakalı olduğu söylenir ama şu an görünen çekirdek ağırlıkları.
Evet, barut az diyorlar genelde.
Orada fark var.
Şimdi farkları yine tablo olarak gösteriyoruz arkadaşlar. A fişeğinin parabellum olanın ilk testinde çekirdek ağırlığı 8.03, barut ağırlığı 0.31 gram, tüm ağırlığı ise 12.62 gram. B fişeği Luger'e baktığımız zaman ise <clears throat> çekirdek ağırlığı 7.48 gram, barut ağırlığı 0.31 gram, tüm ağırlığı ise 11.79 gram. İkinci testimize döndüğümüzde A fişeğinin parabellum olanı çekirdek ağırlığı 8.06 gram, barut ağırlığı 0.32 gram, tüm ağırlığı ise 12.52 gram. B fişeği dediğimiz Luger ise çekirdek ağırlığı 7.41 gram, barut ağırlığı 0.30 gram, tüm ağırlığı ise 0.82 gram. Aslında burada şu sonuç çıkıyor. Barut farkı değil, çekirdek farkı.
Çekirdek.
Burada çekirdek farkı diyen kişiler kazanmış <laughs> diyebiliriz. Ödül sizin oldu. Tabii ki de sadece birileri çıkacak tabii. Elbet diyecek. Barut az diyecek.
Evet.
Bunu yine siz de deney olarak yapabilirsiniz. Güvenli yerde denemenizi tavsiye ederiz.
Bu arada ilk yaptığımızda en yaygın parabellum olarak aralarında en tanınan markada çıkan sonuca nasıl şaşırmıştık? Şimdi göreceksiniz. Onu en sona bıraktık bu yüzden.
En sona bıraktık.
Bu da 124 grain parabellum olarak geçen bir fişek. Şimdi bir de bunun testini yapacağız.
C fişeği olarak marka vermiyoruz. C fişeği yine bu da parabellum.
Yani bu farkı ilk testimizde gördüğümüzde Şevki'ye birbirimize baktık nasıl olur diye.
<laughs> Nasıl olur? Bunda bir yanlışlık var. Bütün fizik, kimya, artık ne konuları varsa beden eğitimi falan her şey bizde allak bullak oldu. Bakalım sizde olacak mı? Evet Özgür Hocam, sendeyiz.
Geldik C fişeği.
C fişeği bakalım ne çıkacak. Marka niye vermiyoruz? Çünkü yanlış yerlere çekilebilir arkadaşlar. O yüzden ben marka ismi vermeyi kaldırdım. Marka vermemize gerek yok. Elbet bu 3 markada Türkiye'de en çok satılan fişeklerdendir. Elbet ateşli silah sahibiyseniz bunları deneyebilirsiniz.
İlla ki bunların birini mutlaka zaten kullanmışsınızdır.
Aynen. Bu arada çok ilginç bir deney yaptık. Sonunda onu söyleyeceğiz. Artık yok artık falan diyeceksiniz. Ama ilk önce şu C fişeğine bakalım. Parabellum.
C fişeği birinci fişek.
Tüm ağırlığı.
Parabellum 124 grainlik. Tüm ağırlık C fişeği parabellum ilk fişek tüm ağırlığı 12.26 gram.
İlk deneme. 12.26 gram.
Teraziyi sıfırladım.
Şu ana kadar diğer Parabellum'a oranla 12.62, bu 12.26 çıktı. Ciddi bir fark var.
Bir de ben şu rakamları hatırlıyorum bir önceki yaptığımızda bunlardan da farklı rakamlardı.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Bayağı farklı. Şimdi C fişeği parabellum çekirdek ağırlığı şu an bile hissediyorum. <laughs> C fişeği parabellum 124 grainlik 8.03.
8.03. 8.03.
Yani şu an biz de şaşırdık. Çünkü ilkleri de daha bundan farklıydı.
Şu an <laughs> evet farklıydı.
Yani bir standart yok gibi görünüyor şu an.
Evet.
C fişeği ilk fişek barut. Bu arada barut farklılıklarını zaten görüntüde göreceksiniz siz de. O konuya da şimdi geleceğiz. C fişeği ilk fişek barut ağırlığı 0.31 gram.
0.31 gram. İlginç.
Dediğim gibi ilk yaptığımız testte şu test bile birbirini tutmuyor şu an.
Evet.
Ben şu an hani nereye bağlayacağımızı düşünüyorum.
Çok şaşırdık.
Nasıl bir yorum yapacağız? <laughs> Bunu düşünüyorum ben şu anda. Teraziyi temizleyelim. Dediğim gibi emin olmak için bir fişek daha yapacağız.
İkinci fişeği. Aynen.
C fişeği ikinci fişek parabellum tüm ağırlığı. Bu arada olacak, ben bunu biliyorum. Bu rakamları toplayacaklar arkadaşlar, kovan ve kapsülü de unutmayın.
Ha, tabii ki de.
<laughs> Bu arada unutmayın.
Tabii ki de. Evet.
Şimdiden böyle gelecek yorumları da salvolayalım.
İçine lak sürüyorlar. Lakın gramajı.
Yani öngörümüz sayenizde o kadar çok arttı ki.
<laughs>
Şunu niye anlatmadın? Ay o yanlış, o yanlış.
Olabilir.
Aslında sizden yorumları istiyoruz.
Olabilir.
Çünkü tartışma hakikaten çok açık şu an. Yani dediğim gibi ilk yaptığımızda ikinci yaptığımız tutmuyor birbirini.
Evet.
Ama tek bir mantık çıkıyor ortaya. Çekirdek ağırlıkları bayağı belirgin.
Evet.
C marka ikinci fişek Parabellum 12.32.
12.32.
Tüm ağırlığı
İlk ölçtüğümüzde ise 12.26 çıkmıştı. 12.32.
0.6. Şimdi çekirdeğini çıkaralım. Terazide sıfırlayalım bir yandan. Çoktan çok hassas, nefesi bile ölçüyor.
Evet, nefesimizi tutuyoruz arkadaşlar, merak etmeyin. Sabit olan sayıyı biz aslında gösteriyoruz.
Evet. Zaten bir yerde sabitleniyor. C marka ikinci fişek çekirdek ağırlığı. C marka Parabellum ikinci fişeğin çekirdek ağırlığı 7.99.
7.99 gram.
Teraziyi tekrardan sıfırlıyorum. C marka ikinci fişek barut ağırlığı. C marka ikinci fişek barut ağırlığı 0.37 gram.
0.37 gram.
Bu arada ben ilk yaptığımızda bir bakmak istiyorum bir yandan. Yani aşağı yukarı evet, birbirine yakınlar.
Şimdi testimize son olarak baktığımız zaman C fişeğinin parabellum olanı ilk testimizde tüm ağırlığı 12.26 gram, barut ağırlığı 0.31 gram, çekirdek ağırlığı ise 8.03 gram. İkinci testimize baktığımız zaman yine aynı fişek parabellum 12.32 gram tüm ağırlığı, barut 0.37 gram, çekirdek ağırlığı ise 7.99 gram.
Yani barut miktarları neredeyse artı eksi 0.1 oynadı aralarında ama tek fark dediğimiz gibi çekirdek ağırlıkları.
Evet, barut aynı.
Yani Luger ile Parabellum arasındaki fark çekirdek. Ama şimdi şu soru geliyor akla. Luger az teperken Parabellum nasıl daha çok tepiyor?
Evet.
Şimdi burada da fizik devreye giriyor. Dediğimiz gibi barut çeşitleri. Elimizde Parabellum olan A markası, bunun barut taneleri çok daha iri taneler.
Evet.
Daha belirgin, pul gibi. Şimdi o ilk başta anlattığım o aradaki hava boşlukları sayesinde barutun yanma olayı öndeki diğer kalan barutlara ulaşana kadar ki olayda zaten dediğimiz gibi çekirdek fırlıyor ve daha az basınç oluşuyor. Çünkü daha az patlama oluyor. Evet diyoruz, bu daha az tepiyor Luger. Ama Luger değil.
Evet.
Çünkü 124 grain.
Evet.
Ama mesela C markası, bu da Parabellum ama bu daha fazla tepen bir fişek markası ama sebebi de dediğim gibi yine barut farkı. Çünkü bunun taneleri çok daha küçük. Birbirlerine çok fazla giriyorlar. Kovan içinde kapsül patladığı anda yanma neredeyse barutların tamamına ulaşıyor. Ve çok daha fazla bir basınçla çekirdeği gönderdiğinde daha çok biz recoil'i, şahlanmayı hissediyoruz.
Aslında burada altın kural barut değil çekirdektir. Burada çekirdek ağırlığı ciddi anlamda fark var. Barutta ne Parabellum'da ne Luger'de farklı markalar olsa da gramajları çok çok az oynuyor. Ama çekirdek ağırlığına girdiğimiz zaman gerçekten ciddi bir fark var.
Evet.
Aslında bu videoda şunu diyebiliriz. Parabellum ile Luger arasındaki en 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 büyük fark çekirdek arkadaşlar. Aslında barut o kadar fazla etken olmuyor bu videomuzda.
Evet. Ve biz şunu da yaptık. C markasının çekirdeğini çıkarıp A markasına taktık.
<laughs> Evet.
Ve attık.
Yani şu Parabellum'un çekirdeğini aldık biz, Luger fişeğinin içine koyduk ve sonuç
Luger'e taktık. Aralarında sadece bir tanesinde ciddi bir basınç aldık.
çok şahlandı.
Ki yani Yani bunu da pense yardımı değil, bizim aletlerimizle beraber taktık. Hani fabrikasyona çok yakın bir şekilde taktık onları.
Evet.
Ve en ilginç olanı şuydu zaten. Aralarında hatırla bir tanesi çok ciddi tepti.
Evet.
O da şuydu. Kaliteli barutu olan C markasına kalitesiz barutu olan A markasının çekirdeğini taktık. Ve çok daha fazla bir basınçla attı.
45'lik atıyormuş gibi hissettik yani.
Bayağı bayağı şahlandı silah. Keşke onu da çekseydik, keşke eklerdik ama yapmaya kalksak şimdi dedik ki bir standart bir türlü bulamadığımız için belki o olmayacaktı.
Evet.
Bu da yine bir kafa karıştıracaktı ama biz bunu da bir yaşadık. O da bir yaklaşık bir şarjörde 6 tane falan basmıştık.
6 tane basmıştık. 6'da 1 oldu. Belki bu 50 tane yapacağız. 50'de 1 bile olmayabilir. Bu şanstır ama aslında şunu diyebiliriz. Arkadaşlar fişeklerin bir standardı yok. Fişeklerin bir standardı olmadığı için biz burada bir yere kadar aslında size doğru bilgiyi verebiliyoruz. Doğru bilgi de değil aslında, olan bir şeyi gösteriyoruz.
Evet.
Kaç gram olduğunu falan söylüyoruz. Aslında bu işin sonucunda yine size kalmış. Silah sektöründe şu doğrudur diye bir şey yoktur. Her doğru yorum aslında kendi yaptığınız yorumdur.
Evet.
Burada çoğu insan barut diyordu. Barut olmadığını kanıtladık. Çok az farklar var. Çoğu insan çekirdek diyordu. Çekirdek arasında ciddi bir fark var. Yine son yorum sizindir. Seçme kararı size kalmıştır. Son olarak
Yaygın kanaatler her zaman olacak. Bu muhabbet hala bitmeyecek biz yapmamıza rağmen yine bitmeyecek.
evet. Evet.
Ama dediğimiz gibi bir bilimsel kanıt dersek eğer bu duruma, Luger ve Parabellum arasındaki tek fark çekirdek.
Çekirdek. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.